Hocalara geldik coğrafya çözümünde. Bugün neler yapacağız? Bugün yerin iç yapısı ve jeolojik zamanlarla devam ediyoruz arkadaşlar. İlk sorumuzla başlıyoruz. Aşağıdaki şekilde yerin iç yapısını oluşturan geosferler gösterilmiştir. Yani yerin katmanlarından söz ediyor. Hangi katmanlarımız vardı? Yukarıdan aşağı doğru yer kabuğu vardı. Yani siyal ve sima vardı. Sonra aşağı doğru geldikçe ne var? Manto var. Sonra ne var? Dış çekirdek var. Sonra iç çekirdek vardı ve bunların kendine ait bazı özellikleri var. Sadece şekil incelendiğinde gibi bilgilerden hangilerine ulaşılamaz demiş. Dikkat, ulaşılamaz. Yerin derinliklerine inildikçe yoğunluk artar mı? Arkadaşlar, yüzeyden derinlere doğru gelirsem yoğunluklar ne olur? Artar. Sıcaklık ne olur? Artar. O zaman doğru mu? Doğru. Magmada akışkan lavlar bulunur. Volkanik patlamalar esnasında o volkanların bacasından, kraterden çıkan, püsküren lavlar işte mantodan gelir. İç kuvvetler kaynağını nereden alır? Mantodan alır. O zaman mantodaki lavlar akışkandır. Su gibidir yani. Doğru mu hocam? Doğru. İç çekirdek tamamen katıdır diyor. Hemen bakıyoruz. İç çekirdek katı mı arkadaşlar? Gençler şöyle bir şey vardı hatırlarsanız. Derinlere doğru inildikçe sıcaklık arttığı için minerallerin çoğu eriyik halde. Ama ağır madenlerin birçoğu da iç çekirdekte olduğu için iç çekirdeğin tamamına bir sıvı diyemiyoruz. Yani orta halli, ergimiş diyoruz mesela. Onun için biz iç çekirdeğin tamamına bir sıvı diyemiyoruz. Evet, sıcaklık çok fazla. Katı olan hala erimeye daha yeni yüz tutmuş mineraller de madenler de olduğu için biz burada tamamı katıdır cümlesi ya da tamamı sıvıdır yanlış. Biz diyeceğiz ki dış çekirdeğe göre daha katıdır desem doğru. Çünkü ağır madenler aşağıdadır. O zaman hangisi yanlış demiş bize? Yanlışa bakıyoruz. Yanlış. Yanlış olan hangisi? 3'tü. Cevabımız Ceyhan arkadaşlar. Sıradaki soruyla birlikteyiz. Katı kabuğu oluşturan siyal tabakası yükseltinin fazla olduğu yerlerde daha kalındır. Hatırlarsanız şöyle bir çizim yapıyorduk. Şöyle yapıyorduk. Şöyle çizerdik. Demiştik ki en üstteki tabaka hangisi? En üstteki katman hangisi? Siyal. Altındaki hangisi? Sima. Altındaki hangisi? Manto diye giderdik hatırlarsanız. Şimdi demiş ki hangisinde siyal tabakası daha kalındır demiş. Daha kalın. Şimdi soruyorum size, İstanbul'da, Trabzon'da, Samsun'da, Adana'da, Mersin'de, Antalya'da Antalya'da yükselti az. Çünkü kıyıda bu şehirler genelde. O zaman yükselti az olduğu için kalınlık fazla olmaz. Ama mesela Ağrı Dağı'na gidersem, doğru mu? Ya da Munzurlara gidersem, Erciyes'e gidersem, Uludağ'a gidersem yükselti arttığı için otomatikmen siyal daha kalın diyoruz. Soruda bunu dünyaya çevireceğiz. Dünyada yükseltinin en fazla olduğu yerler Everest Tepesi. 8800 metrede Nepal çevresinde dünyanın zirvesi olarak adlandırılır. O zaman 4 numaralı yer için biz diyoruz ki 4 numaralı yerde yükselti fazla olduğu için yer kabuğu nasıldır? Yükselti fazla olduğu için yer kabuğu daha daha kalındır. Yani siyal daha kalındır diyebiliriz. O hangisi olacak o zaman? 4 olacak. Cevabımız nedir? Denizli arkadaşlar. Sıradaki sorudayız. Kayaçlarla ilgili olarak verilen aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır? Yanlışı soruyor bana. 4 tane doğru olacak. Dünyadaki taşların büyük bir kısmının ana kökeni mağmadır. Arkadaşlar yerin altında ne var? Kaynayan bir kazan var. O hangisi? Manto. Mantodan çıkan lavlar yüzeye çıkıp soğuyabilir ya da çıkmadan soğuyabilir. İç püskürük, dış püskürük taşlar vardı hatırlayın. O zaman birçoğu mağmadan gelir diyebilir miyiz? Doğru. Tortul taşlar yani aşınıp birikmeyle oluşan taşlar dış kuvvetlerin aşındırdığı malzemeleri çukur alanlarda biriktirmesiyle oluşur. Zaten tortullaşma ne? Aşındırma, biriktirme. Doğru mu? Doğru. Tortul ve mağmatik taşların ya da kayaçların yer kabuğunun derinlerinde yüksek sıcaklık ve basınç altında değişmesiyle başkalaşım kayaçlar oluşur. Mesela kalker. Kalker uzun yıllar sıcaklık ve basınç altında kalırsa ne olur? Mermer olur. Mermer. O zaman doğru mu hocam? Doğru. Linyit kimyasal yolla oluşmuş tortul kayaçtır. Size soracağım ben. Linyit, turba, taş kömürü bunlar acaba kimyasal mı yoksa bunlar canlı kalıntısı mı? Bunlar organik mi? Bunlar organik. O zaman diyorum ki linyit kimyasal mı organik yolla mı demesi lazımdı. Organik yolla oluşmuş dese daha doğru olurdu. Onun için D seçeneğimiz yanlış. O zaman geldim arkadaşlar. Peki kimyasal yolla oluşanlar hangisi? Mesela kalker, değil mi? Kireç, jips, kaya tuzu gibi mineraller de otomatikmen kimyasal olur. Kalker, A, kaya tuzu, jips gibi taşlar suda eriyebilen kayaçlardır. Hocam bu ne demek? Yani çabuk eriyebilen, suya bir anda karışan şeker, tuz gibi düşünün. Biz bu kayaçlara kimyasal tortullar diyoruz. O zaman yanlış olanı bize sormuştu. Cevabımız ne oldu? Denizli oldu arkadaşlar.
Sıradaki sorudayım. Aşağıdaki blok diyagramda volkanizma sonucu oluşmuş bazı yer şekilleri gösterilmiştir. Aman Allah'ım, bakıyoruz. Evet geldi. Batolit. Hocam bu neydi? Batolit iç püskürüklerin en büyüğü. Yani bunlar lav. Bu kırmızıyla görülen yerler lav. Geldi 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 geldi. Burada sıkıştı kaldı, dondu dondu. Ne oldu? Batolit. Mesela biz batolit deyince aklımıza patlamamış bir volkanımız var. Bursa'da Uludağ'da biz batolit yapıda diyoruz işte. Gelmiş, sıkışmış, patlamamış, orada donmuş. Batolit yapı. Ama soruda bize diyor ki, bana soruda diyor ki, özellikle diyor ki X yeri, X olan neresi yani? X yani şurayı soruyor. Tamam. Bir de Y'yi soruyor. Şunu soruyor. Bunlar nelerdir diyor mesela. Dilerseniz hemen bakalım. Şimdi X, dike, sil, diorit, krater, maar, baca, sil, kaldera, maar, sil. Hocam nasıl yapacağım? Yerin altından gelen lavlar eğer soğumadan, bak soğumadan yerin altında bir müddet kalıyor, dışarıda çıkamıyor ve orada donup kalıyor. Eğer bu lavlar dikey değil de, bakın dikey değil de yatay olarak kalırsa biz buna sil diyoruz. Eğer dikey olarak kalırsa dike diyoruz. Hocam yatay olursa sil, dikey olursa dike. Bak elinde bir silgi var mesela. Tahtayı siliyoruz. Nasıl siliyoruz mesela? Bak sil. Bak böyle siliyorum. Bak sil. Eğer yatay olursa sil. Dikey olursa dike. O zaman yatay olan hangisi? Bakın Y ne oldu? Sil. Peki dikey olan hangisi? Dike. O zaman geldiğim Y sil olacak. Geldim. Y'ye geldim. Y sil. X dike olacak. Cevabımız ne olacak arkadaşlar? Cevabımız A seçeneği olacak. Sıradaki sorudayım. Evet, yukarıdaki yer şekillerinin oluşumunda faktörlerinden hangileri etkili olmamıştır diyor. Olmamıştır. Şimdi dikkat, bakın şimdi. Burada kıvrılma mı var? Kırılma mı var? Kıvrılma mı, kırılma mı? Burada ne var? Burada kırılma var. Nasıl anladık hocam? Bakın şu beyaz kütlenin devamı aslında bu. Bunun devamı bu. Ya da şu açık olanın rengi, bak o mesela burada devam ediyor. Bu burada, bu burada derken yani kırılmış, aşağı düşmüş. Biz burada diyoruz ki sen sert yapılısın. Horst Graben'sin. Ege bölgesindeki dağlar vardı ya. Kaz, Madra, Yunt, Boz, Aydın, Madra. Hatırlar mısınız? Yine aşağıda mesela Nur dağlarımız var. Değil mi? Menteşeler var. Bunlar arkadaşlar kırıklı dağlar. Peki bu dağların oluşumunda, bu yer şeklinin oluşumunda faylanma etkilidir dese doğru mu? Doğru. Çünkü biz buna normal fay diyoruz. Normal fay. O zaman faylanma etkili mi? Etkili. Güzel. Bana olmamışı soruyor.
Orojenez sonucu sert tabakalar. Hocam ne bileceğim? Kırılmış. Eğer şöyle olsaydı sert değil de esnek derdim. O zaman bu sert mi hocam? Sert. Doğru. Epirojenez sonucu yükselme diyor. Peki bu bir dağ oluşumu değil mi? Kaz, Madra, Yunt, Boz, Aydın, Menteşeler, Nur Dağları, Amanoslar değil mi? Bunlar kırıklı dağlar. Dağ oluşumu, dağ oluşumunun adı epirojenez mi yoksa orojenez mi? Orojenez, o zaman bu yanlış. Karstlaşma ile çökme olmuştur. Karstlaşma ne hocam? Karstik erimeler, mesela mağara oluşumu, hatırlayın. Karstik, kalker, jips, kaya tuzu değil mi? Kalker, jips, kaya tuzu, bunlar erime ile oluşuyordu. Burada kırılma var, erime yok. Bu da yanlış. Bana adam yanlışı sormuş. Hocam yanlışlar hangileri? 3 ve 4. Geldim, cevabım ne olacak? Cevabım ne olacak? Cevabım Edirne olacak. Sıradaki sorudayım. Bakalım neler söyleyecek bana. Anadolu Yarımadası arazilerindeki kayaçlar 3. jeolojik zaman sonunda kıvrılma, kırılma ve volkanik olaylarla oluşumuna devam etmiştir. 4. zaman başlarında meydana gelen bazı olaylar sonucunda son haline ulaşmıştır. Gerçekten de Anadolu 3. ve 4. jeolojik zamanlarda oluştu dedik. Ama en fazla hangisinde oluştu? En fazla 3. jeolojik zaman diyeceğiz. Buna göre aşağıdakilerden hangisi 4. zaman başlarında gerçekleşen olaylardan değildir diyor. Bakın değildir diyor. Karadeniz ve Akdeniz çukurlarının meydana gelmesi. Aman Allah'ım, bak 4. zaman. Hatırlarsanız İstanbul Çanakkale Boğazları oluşuyor hemen peşinde. Karadeniz ve Akdeniz çukurlukları yani tabanları oluştu. Ege karası çöktü. Yani Ege Denizi'nin olduğu yerdeki kara çökünce sular doldu, Ege Denizi oldu. Doğru mu? Doğru. Ege Denizi'nin meydana gelmesi aynen öyle söyledik. İstanbul ve Çanakkale Boğazları söyledik, doğru. Tuz, bor, petrol, aman Allah'ım bir daha say. Tuz, bor, petrol ve doğal gaz yatakları ne zaman oluştu? 3. jeolojik zamanda oluştu. O zaman bu 3 olduğu için cevabımız Edirne oldu. Sıradaki sorudayız arkadaşlar. Baktık. Manto içerisinde sıcaklık farkı çok fazladır. Gerçekten öyle. Sıcaklık farkı çok fazla. Altı ile üstü arasında. Hatta iç kuvvetlerin kaynağını aldığı tabakaydı, hatırlayın. Çekirdeğe yakın kısımlardaki sıcaklık değerleri artınca Maddeler hafifleyerek yukarı çıkar. Yani hafifleyen kütleler yukarı çıkar, ağırlaşan kütleler aşağı iner. Yer kabuğuna yakın yerlerde ise sıcaklık düşüktür. Çünkü daha yukarıda, mağmadan uzak, öyle düşün. Burada soğuyan maddeler ağırlaşarak aşağıya doğru baskı yapar. Bu hareketlere bağlı olarak yer kabuğunda yüzen levhalar hareket eder. Bana neyi anlatmış biliyor musunuz? Bana iç kuvvetlerin kaynağını mantodan aldığını anlatmış. Yani manto kaynayan bir kazan. Kaynadı, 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 kaynadı. Kazanın içinde su var. Buharı bastı, bastı, buhar yukarı doğru ittirdi. Kazanın üstünde ne varsa o güce hiçbir şey dayanamaz. Öyle düşünün. Bir düdüklü tencerenin evde patlaması gibidir bu. Buhar basıncı. İşte biz buna ne diyoruz biliyor musunuz? Biz buna bu aşağıdan yukarıya doğru olan bu hareketlenmelere, böyle dağları oluşturuyor çünkü şişiyor. Biz buna konveksiyonel akımlar diyoruz arkadaşlar. Ne diyormuşuz? Hatta ısınan havanın yükselmesi, konveksiyonel hareketler, sismik dalga, depremle ilgili cümleler, gelgit, medcezir, ay ve güneşin çekim kuvveti, kütle hareketleri, heyelan ya da erozyon, dikkat. Kaplıcaların drenajı, kaplıcalar yeraltı sularının drenajı, yani biraz daha fay hatları. Ama bu anlatılan şey konveksiyonel akımdır. Cevabımız Edirne sevgili gençler. Geldim arkadaşlar son sorumuza. İlkel zamandan bu zamana kadar dünyada magmatik ve meteorolojik kökenli olaylar meydana gelir. Hocam magmatik ne? Yerin iç yapısı, iç kuvvetlerden bahsediyorum. Magmadan bahsediyorum. Magmatikten kastım bu. Meteorolojik atmosfer olaylarından söz ediyorum. Peki buna göre dünyada günümüze kadar meydana gelen aşağıdaki olaylardan hangisinin meteorolojik kökenli olduğu söylenebilir? Meteorolojik kökenli olduğu söylenebilir. Yani şunları okuyacağım. Hangileri aslında kaynağını yerin içinden değil, nereden alacak? Atmosferden alacak. Atmosfer meteorolojik. Dikkat. Volkanik patlamalar. Nereden aldı? Nereden? Nereden aldı? Yerin derinliklerinden. Venedik'in alçalması, epirojenez. İtalya, Venedik'in alçalıp yükselme. İç kuvvet. Kırıklı dağlar, dağların oluşumu, iç kuvvet, dağ oluşumu, volkanizma, değil mi? Depremler. İstanbul Çanakkale Boğazları'nın oluşması, İstanbul Çanakkale Boğazları'nın oluşmasında hatırlayın epirojenez etkili olmuştur. Yükselme, alçalma, o bölge deniz suları altında kalınca bir boğaz oldu. Öyle düşünün. Epirojenez. Peki Batı Avrupa ve İskandinavya'da, Norveç'te, İsveç'te yoğun buzullaşma olması. Neden biliyor musunuz?
Bakın 3. jeolojik zamanda volkanlar patladı. Hocam sadece patladı mı? Patlasa iyi. Bir patladı ki içindeki bütün lavlarını dışarıya atmaya çalıştı. Ama lav bitmez. Bitmediği için yine patladı. Yine patladı, gökyüzü dumanlarla kaplandı. Gökyüzünün üzeri dumanlarla kaplanınca güneş ışınları yeryüzüne gelemedi. Isınamadı, soğudu ve buzullar oluştu. Ne zaman? 4. zamanda. İşte o buzullar eriyecek, insanoğlu yaratılacak. Mevzu buradan başlar arkadaşlar. İşte bu atmosferik bir olaydır. Bunu da bilesiniz. Cevabımız nedir? Edirne. Diğer videomuzda görüşmek üzere.